Milletin patron olduğu yerde padişah olur mu? Soruyorum size ya. Çocuk mu kandırıyorsunuz?
İzmir'de esnafla buluştuğu hayır cephesinin tek adam eleştirilerine bu sözlerle yanıt verdi. Referandum için geri sayım sürerken ikinci kez seçim bölgesindeydi Yıldırım.
Bizim başka vatanımız yok. Başka bay- Bu millet pazar günü size öyle bir cevap verecek ki bir daha yerinizden kalkamayacak. Ben burada C H P'ye gönül veren, oy veren kardeşlerimi tenzih ediyorum.
İlçeleri tek tek gezdi. Her durakta eleştiriler üzerinden anlattı yeni anayasayı. Evet oyunu hayır cephesine bakın diyerek istedi yine.
Sözü uzatıp zurna yapmaya lüzum yok. Kim karşı çıkıyor? P K K terör örgütü karşı çıkıyor. Evet çıkarsa biz biteriz diyorlar. Evet çıkacak, kandiliniz de sönecek.
on beş Temmuz'da vardı gündeminde. Hiç kimse devletle bilek güreşi tutmasın dedi. Darbecilere meydan okudu. C H P liderine de kontrollü darbe açıklaması üzerinden yüklendi.
Bu bayrağı göz dikenin gözünü çıkarır mı millet? Darbe gecesi beni arayacaksın, diyeceksin ki yanınızdayız. Şimdi de kalkıp diyeceksin ki bu bir tiyatro. on beş Temmuz kontrollü darbe. Ne söylediğinin farkında mısın? Pensilvanya'nın ağzıyla konuşuyorsun.